Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Kendi mavilerimizden arkadaşlar bir yavru. 5-6 aylık bir yavruyu yeni başlattık. Kulayı da kılavuz saldık arkadaşlar. Yavrumuz nefessiz ama inşallah kulaya ayak uyduracak. Yeni yeni götlüyor bakın arkadaşlar. Oyun yapmaya çalışıyor. Doğru düzgün buraları da bilmiyor. Ve 15 dakikadır uçuyorlar arkadaşlar ama hava çok sıcak arkadaşlar. Korkunç bir hava var. Korkunç sıcak bir hava var arkadaşlar. Yeni yeni tek tek götlemeye başladı yavrumuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok genç arkadaşlar daha 5 aylık falan. Yeni yeni tüy düzdü. Tek tek götlemeye çalışıyor. Bakalım uçsunlar. Kula da arkadaşlar ne kadar böyle uçursak da Kula da sevgili dostlar son 2'de veya 3'te kılavuz saldık. Çok genç arkadaşlar mavi yanlış salmaya. Başka da kuş yok uçurmaya. Kulayla saldım. Diğer kuşların hepsi yumurta üstünde yatıyor. Dediğim gibi 15-20 dakikadır uçuyorlar. Yeni yeni götlemeye başladı mavi. Bakalım ne olacak göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu mavimiz sinekli maviyle arkadaşlar Uğur Demirkılıç'tan olan Dumanlı'nın yavrusu. Düz bir mavi vermişti. Göstermiştim onları size. Bundan sonraki yavru da arkadaşlar şimdi yeme düşecek yakında. Bir kara dumanlı arkadaşlar. Koyu bir dumanlı. Babadan da koyu. Bakalım uçsunlar. Tekrardan görüşürüz dostlar. Sevgili dostlar yarım saat oldu. Güzel süzüyor mavi ama çok acemi arkadaşlar da çok.
Ufaktan ufaktan dalış yapıyor ama daha taklayı çevirmedi. Arkadaşlar bir 40-45 dakikada görüşürüz. Biraz hava yapsınlar istiyorum ama yeni yeni bir götlemeye başladığı için çok fazla hava yapmıyor. Yukarı çıkıyor, sonra götleyerek aşağı iniyor. Kula yukarı yüklendi. Belki o da çeker onu. Bakın dalışları görün arkadaşlar. Çok güzel kanat kısıyor. Yalnız daha döndü. Götlüyordu. Şimdi yeni döndü arkadaşlar. Tek attı. Daha önce de bir kere attığını görmüştüm. Biraz sökerse, bu kuşu sökersek arkadaşlar güzel olacak. Çünkü ana da baba da çok iyi oyunlu kuşlar. Güzel kanat kısıyor. Dediğim gibi yeni götlemeye başladı. Yeni dönmeye başladı. Yeni çevirmeye başladı arkadaşlar. Bakın bu arada da bir posta sürüsü geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar da arkadaşların herhalde. Bakın arkadaşlar gittiler. Dönüyor. Birazdan görüşürüz sevgili dostlar. Arkadaşlar 43 dakika oldu. Çok güneş var. Kuşlar yoruldu ama uçuyorlar. Kula yukarıda. Kula tek başına uçsun, belki bir şeyler gösterir. Güzel bir iki sefer gösterse çok güzel olacak arkadaşlar. Kulamız çünkü eskiden çok güzel oynayan bir kuştu yavruluğunda. Ama şu an dediğim gibi son 2'de veya 3'te. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse arkadaşlar. 45 dakika oldu bu sıcakta, gayet iyi ama uçuklar uçmaya başladı. Arkadaşlar bir de yeni beyazlarımız var, iki tane. Bakalım onları bantlarsam.
Evet sevgili dostlar, salalım kuşlarımızı, sonra çekmeye devam ederiz. Evet sevgili dostlar, bu yeni dişi beyazımız. Onu iğneledik arkadaşlar. Güzel sağlam bir Ankara beyazı. Umarım az bantlamamışızdır. Ya bantlamadım, az iğnelememişizdir. Bayağı kalktı gibi, uçtu gibi. Ama sanmıyorum. Gayet iyi. Eyvah dedim arkadaşlar, daldı. Eyvah dedim, daldı, eyvah. Bu da yeni beyazımız, erkek beyazımız arkadaşlar. İyi, iç kümesten de yeni kuşlar çıkardık arkadaşlar. Yani beton kümesten yavrular falan çıkardık. Beton kümesten yavrular çıkardık arkadaşlar. Bakalım. Yavrularımızı bakın arkadaşlar. Bu da yavrularımızdan bir tanesi. Bu bir yavrumuz. Bu da top yaptığımız kuşlardan bir yavrumuz. Bu da top yaptığımız kuşlardan bir yavrumuz. Yeni yeni onları arkadaşlar buraya adapte etmeye çalışıyoruz. Onlar da yakında. Bakın bir yavrumuz da bu arkadaşlar. Bakın görün. Bir yavrumuz da bu. Çok küçük yavrular arkadaşlar. Çok hemen içeri kaçıyor. Şunu çıkarayım. Evet gördüğünüz arkadaşlar, zorla kaldırıyoruz. Çok küçükler de arkadaşlar. Diğeri de öyle. Yem yemeye başladılar. Yere düştüler yani. Buraya düştüler. Buraya ayırdık. Biraz müsaade arkadaşlar, geliyorum.
Kuramız gelsin. Yerine yatsın. Bakın arkadaşlar, her taraf yavru doldu arkadaşlar. Bakın görün. Yani böyle hikaye yapmıyoruz biz. Bakın. Yavru. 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 Yavru bakın arkadaşlar. Yavru. Yumurta. Yumurta. Yavru. Her taraf yavru dolu arkadaşlar. Yavru yumurta dolu. Evet sevgili dostlar, Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Kuşlarımızı saldık böyle bir çöplensinler, yemlensinler dışarıda, mineral yesinler, toprak yesinler. Biz de işimize bakacağız. Kula yumurtalarına gidiyor arkadaşlar. Evet, son 2'deymiş arkadaşlar. Şimdi gördüm sol kanadından sol 2'de. Toparladığı zaman onu yine uçuracağız. Beyaz İstanbul Güvercin'den Türkiye'nin her yerindeki oyun kuşu sevdalarına selamlar olsun dostlar. Bizler sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.